Yüksel ben kayda geçtim.
Heh, geçtin mi?
Geçtim geçtim.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Az önce Zeynep kapıda şöyle bir şey buldu, yumurta buldu.
Yumurta buldum, üstünde de sürpriz yazıyor.
Evet, üzerinde sürpriz yazıyor arkadaşlar. Bunu kapımıza kim bıraktı bilmiyorum ama birazdan içini açacağım. İçinde bakın bir şeyler var. Hatta Zeynep şişe var içinde bunun.
Hangi şakacı komşumuz? <laughs> Ne var?
Şişe var, şişe.
Şişe mi var?
Hayır, küçük şişelerden var ya, onlardan var.
Bir açsana Yüksel ya, oradan bakacağına beni böyle şey yapıyorsun.
Ya bunun içinde genelde oyuncaklar falan çıkıyor ama arkadaşlar bunu
Yağmura yaprağı bir komşumuz hediye mi bıraktı acaba?
bilmiyorum da komşumuzun biri herhalde bunu bıraktı. Şimdi içini açacağız. Bakacağız içinde ne var arkadaşlar.
Hadi Yüksel, heyecanlandım.
Evet, açtım arkadaşlar. Bakın söylediğim gibi bir şişe var.
Aa, küçük şeylerden.
Yalnız içinde bir tane not var arkadaşlar.
Aç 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 bir bakalım ya ne yazıyor.
Kim yazdı acaba Zeynep bunu ya?
Ya komşulardan biri yazmıştır Yüksel.
He?
Komşuların çocuklarından biri bırakmıştır. Ne olacak sanki?
Evet arkadaşlar, burada çoğu arkadaşımız, komşumuz biliyor YouTube kanalımız olduğunu. Kesin birisi bize şaka yapıyor ama birazdan bulacağız onu. Evet, açtım.
Hangisi acaba? Alttan mı üstten mi? Hangi komşumuz acaba?
Evet, bilmiyorum Zeynep, bakacağım artık.
Allah aşkına merak ettim ne yazıyor.
Şunu, evet dediğim gibi not yazmışlar arkadaşlar, bakar mısınız?
Oo, bayağı da uzun yazmışlar Yüksel.
Şimdi iyi okuyorum Zeynep, sen de iyi dinle, tamam mı?
Tamam hadi bakalım.
Genelde böyle şeylerde hep böyle şeyler oluyor. Esrarengiz şeyler çıkıyor ya Zeynep.
Ne oluyor? Ya Yüksel Allah aşkına komşular biliyordur, kesin biri yapmıştır.
Benden kaçmaya çalışıyorsunuz demek.
Ne alaka ya?
Ne demek ya?
Allah'ım ya. Ya Yüksel oku oku Allah aşkına.
Kaçmaya çalışıyorsunuz da ne demek ki anlayamadım ben şimdi. Siz her ne kadar uzaklara gitseniz de benden kurtulamazsınız.
Ee, devamını getir.
Ne demek istiyor Zeynep? Eski ev, bir önceki evden. Aa Zeynep bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Bu şey olmasın, siyahlı kadın falan olmasın.
Ya saçmalama, burada ne işi var ya?
Ne bileyim yani Zeynep.
Yüksel siyahlı kadın Allah aşkına ya.
Aklıma direkt o geldi. Sizin de o gelmedi mi arkadaşlar?
Ya tamam da burada ne işi var Yüksel? Ta Kuşadası'nda kaldı o.
Doğru söylüyorsun da. Evinizi buldum. Bugün sizinle uğraşmayacağım.
Ya Rabbi şükür.
Ne diyor lan bu Zeynep?
Allah... Ya Yüksel Allah aşkına şeydir ya.
Korkmaya başladım kızım.
Ya ne korkması ya?
Ne diyor bu?
Şaka yapıyor birisi.
İhtiyacım olan iki domates, bir soğan, bir de yumurta.
Kaç!
<laughs> Ya var ya, ben sana bir şey söyleyeyim. Bunu var ya arkadaşlar, kesin komşularımızdan biri.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bizi izleyenlerden bir tanesi ya alttaki komşu ya üstteki komşudur yani.
Kesinlikle onlardan biri ama yakalayacağım onları.
Menemen istedi herhalde canı Yüksel.
İzlemeye devam edin. O komşumuzu yakalayacağım arkadaşlar.
<laughs> Suçüstü yaparız birazdan. Allah aşkına domates ne diyordu?
Kesin.
Domates, yumurta.
İki domates, iki domates, bir soğan, bir de yumurta istiyor. Melemen yapacak.
Tamam koyalım da. <laughs> Vallahi o menemenden ben de isterim, yazacağım yanına da.
Melemen yapacak kesin arkadaşlar. Hemen kapıya bırakın. İyi de yani kapıyı değil mi?
Tamam bırakalım hadi.
Zile bas yani, iste ne olur yani. Vermez miyiz, götüreriz ya.
Ya belki de böyle bir şaka yapmak istemiştir. Kendince eğlenmek istemiştir Yüksel.
Ne bileyim. Doğru söylüyorsun da onu arkadaşlar birazdan bulacağım şimdi. Neyse, okumaya devam ediyorum. Sakın kapıyı açık bırakmayın. Alıp hemen gideceğim.
Oldu, emredersin.
Biz onu yakalayacağız arkadaşlar.
Emredersin.
Ne?
Ne oldu?
Ben yüzsüz kadın.
Yüzsüz kadını da izlemiş.
Kesin. Evet arkadaşlar.
Tamam. Anlaşıldı.
Bu hangi komşumuz bilmiyorum ama yakalayacağız onu. Yüzsüz kadın yazmış ama bu ya üst komşumuzdur ya da alt komşumuzdur. Geri ne yapalım?
Al domatesleri, soğan.
Sen şimdi sen bunu al.
İki domates, iki yumurta, bir de soğan mı?
Sen bunu al, doldur hemen getir, tamam mı? Al şunları.
Tamam, tamam.
Evet.
Yüksel.
Heh, getirdin mi?
Al hayatım, hazırladım. Vallahi koydum ya. Tam menemenlik bak.
Bakayım bir.
İki domates, bir soğan, bir yumurta.
Evet. Evet, şu notu içine bırakalım mı?
Ya bir şey söyleyeceğim. Hayrına bir tane de ekmek koyaydık bir dilim yanına da var. Belki ekmeği de yoktur.
Kesin. Kesin ekmeği vardır Zeynep.
Var ya, yemin ederim markete gitmeye üşendi kesin. Ha böyle bir şaka yapayım dedi.
Bence de. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bizimle şey yapıyor.
Şişeyi de içine bırakıyorum.
Ama güzel olacak, eğlenceli olacak bence Yüksel.
Dur bakalım. Şimdi bu komşumuz kimmiş, yakalayacağız onu.
Sürpriz yapacağız. Biz ona sürpriz yapacağız Yüksel.
Bakar mısın? Üzerine bir sürpriz yazmış yalnız ya yumurtanın.
<laughs> Uğraşmış ya. Yani bunları yapana kadar markete gideydin daha iyiydi ya.
Ya bunları kapatmak da var ya Zeynep, çok zor ya.
Kapatmayalım, yanına koyalım.
Ya düşer müşer şimdi, tamam mı?
Yok be, ne düşecek, düşmez Yüksel. Koy, bir şey olmaz, ne olacak ya.
Kapatalım ya.
Sanki yabancı mı? Ya alttakidir ya üsttekidir.
İnat ettim kapatacağım Zeynep bunu. İnat ettim kapatacağım.
Ben de sinir oluyorum onlara Yüksel. Hiç uğraşma bence. Bak.
Kapatacağım. Evet, gördüğünüz gibi kapattım.
Aa, süpersin. Hadi.
Şimdi ne dedi? Kapıya bırakın dedi. Kapıya bırakıyoruz. Gelin arkadaşlar.
Kapıyı açık bırakmayın sakın dedi. <laughs>
Yağmurla yaprak odada.
Yağmurla yaprak da oyun oynuyor arkadaşlar. Koy Allah aşkına. Koy oraya.
Evet arkadaşlar.
Birazdan gelir. Dur bekleyelim bakalım.
Şimdi şuradan bakacağım arkadaşlar gelip gelmediğini. Aa Zeynep.
Ne oldu?
Zeynep bir hareketlilik var.
Ne hareketliliği? Komşu mu geldi?
Zeynep.
Ne oldu ya?
Zeynep bu galiba gerçekten yüzsüz kadın.
Ne diyorsun sen Yüksel ya?
Kızım bu bizim evi bulmuş.
Ya nasıl bulur Yüksel ya, ne diyorsun?
Aa asansöre.
Ya benimle dalga geçmiyorsun değil mi?
Asansöre biniyor Zeynep.
Asansöre mi biniyor?
Bindi.
Asansörle nereye gidiyor bu ya?
Bilmiyorum.
Çık Yüksel bak ya.
Bak. Almış gördün mü?
Bir dakika ya, Yüksel nereden buldu bu bizi?
Bilmiyorum Zeynep.
Nereye, peşinden mi gideceğiz?
Bak bak.
Altıncı kata mı çıkmış?
Altıncı kata çıkmış, bakar mısın?
Ya Yüksel ya.
Göster.
Gördük, gördüm de. Yüksel bana şaka yapmıyorsun değil mi? Ama sen de buradaydın.
Gerçekten arkadaşlar gerçekten yüzsüz kadın evimizi bulmuş. Şimdi
Ya kaçamadık bundan ya. Uf.
Zeynep onun kulakları çok hassas, sessiz ol.
Tamam tamam tamam. Ay Allah'ım ya. Yine geldi buldu.
Evet arkadaşlar.
Ya Yüksel bu nereden buldu bizi?
Altıncı kata çıkacağız şimdi Zeynep.
Ay sese bak.
Ne arıyor Zeynep burada ya?
Ya bilmiyorum, ben şaka maka dedim ama Yüksel bu ne ya? Nasıl buldu bu bizi? Ne oluyor ya?
Son iki kat.
Asansör niye böyle sallanıyor?
Zeynep bak çok sessiz olmanı istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Yakalanmayalım sakın. Evet.
Tamam da Yüksel ya bizi yakalarsa ya bir şey yaparsa?
Merak etme, merak etme. Ben buradayım, hiçbir şey olmaz.
Tamam sen önden git, ben arkandayım. Tamam tamam. Var mı biri?
Ne oldu? <gasps> Yüksel.
Arkadaşlar.
Ben gelmiyorum ya. Ya ben gelmiyorum ya. Hey! Yüksel nereye gidiyorsun?
Zeynep gel. Sessiz ol.
Kapıyı kapatayım mı? Ne yapayım?
Yakalayacağım onu şimdi.
Bir şey söyleyeceğim, kapatayım mı?
Kapat kapat kapat. Dur sessiz ol, sessiz ol.
Ay!
Zeynep yakalanacağız şimdi ya.
Ya tamam ya. Of Yüksel dur Allah'ını seversen ya. Baktın mı buraya? Nereye saklandı bu ya?
Yok burası banyo, burada yok.
Yüksel benden çok uzaklaşma Yüksel. Ne oldu? E nerede bu? Nereye gitti?
Sessiz ol Zeynep, senin yüzünden yakalanacağız şimdi ya.
Ya tamam ya, sus, konuşmuyorum ya korkudan. Üf. Bakayım. Yok arkadaş ya, nereye gitti bu kadın ya? Ne oldu? Ne oldu? Yüksel.
Bakar mısın?
Aa! Buraya mı bırakmış?
Arkadaşlar. İçinde duruyor mu acaba alacak mısın?
Almış mı?
Yok içinde duruyor.
Eee duruyor ya, bu bizimle dalga mı geçiyor Yüksel ya? Hiç bari bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size.
Açmayacaktık kapıyı, almayacaktık onu ya.
Sizce kapıyı neden açık bıraktı arkadaşlar? Bilgisi olan var mı?
Yüksel bizi buraya hapsetmesin.
Yok canım zannetmiyorum. Niye hapsetsin?
Vallahi bilmiyorum Yüksel ya. Bir baksana sola.
Şu balkona bakacağım.
Çıkma çıkma Allah aşkına çıkma ya.
Aa, yok Zeynep. Bu kadın kesin bize oyun oynuyor, tamam mı? Gel gel gel.
O, ya bunlar burada kalsın Yüksel, ellemeyelim.
Şuraya bakalım. Şuraya bakalım bir de. Ne yapmaya çalışıyor?
Yok, nereye gitti bu peki? Aa, buraya çıktı.
Arkadaşlar.
Ne çabuk gitti, kayboldu.
Ben de anlamadım. Zeynep bize bu oyun oynuyor ama ya o yüzsüz kadındı kesin gördüm arkadaşlar.
Eminsin değil mi Yüksel bak?
Kapıdan saklandı. Şöyle şöyle geldi tamam mı Zeynep? Eğildi kutuyu aldı.
<laughs>
Sonra sakladı arkadaşlar yanında. <laughs> Asansöre bindi arkadaşlar.
Ya Yüksel ama nereye gitti madem asansöre bindi? E, altıncı kata çıktı, başka yok.
Ben de anlamadım. Bizimle oyun oynuyor arkadaşlar bu. Bu terk edilmiş evde ne iş var onu da anlamış değilim benim. Yoksa burayı mı kiraladı Zeynep? Ne yaptı bu?
Ya Yüksel Allah aşkına sus, ağzını hayra aç Allah'ını seversen. Orada zaten zor kurtulduk ya. İstanbul'a kaçtık geldik, peşimizden geldi. Ben anlamadım nasıl buldu bizi ya.
Evet. Bizi nasıl buldu koskoca İstanbul'da ya?
Of.
Videolarımızı falan izliyor kesin. Ben sana söyleyeyim bak. Gel gel.
Ay Allah'ım ya, vallahi strese girdim yine Yüksel.
Şişt, ne diyorsun Zeynep?
Ya ne ne diyorsun, bırak onu, alacak değiliz herhalde ya. Gelsin menemen mi yapıyor ne zıkkım yapıyorsa yapsın ya.
Ona ona. Yok yok Zeynep, onu alacağım ben onu.
Ne yapacaksın bunu?
Madem bize bir... Aa, burada ne?
Ne oldu? Gene ne gördün?
Burada bir şey var Zeynep. Burada ne?
Ya açma her gördüğün şeyi ya. Üf.
Evet arkadaşlar.
Onu yakalayamadık ama bir sonraki videomuzda emin olun yakalayacağım onu.
Yüksel.
Bize tavsiyesi olanlar da varsa lütfen yorumlara yazsın arkadaşlar.
Yazın arkadaşlar, yazın da bir şey söylemek istiyorum Yüksel ya. Sen niye onu alıyorsun ki? Şimdi bunun yüzünden tekrar bize gelecek o. Eve gelecek.
Ne yapalım Zeynep, ona bırakacak halimiz yok.
Bırak gitsin ya. Hep başıma bela açıyorsun.
Ona bırakma.
Senin bu huyların var ya, nefret ettim ya.
Vallahi bununla kesin melemen yapacaktı.
Ya Allah'ım, menemenin derdine düştü.
Bize böyle bir oyun oynadığı için ona bırakmayacağım. Bunlarla melemen yapıp yiyeceğim arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Bir, bir, bir tava böyle menemen yapsam, kapıya bıraksam peşimizi bırakır mı acaba? <laughs> Oh ya Yüksel ya.
Bırakmaz. Artık yerimizi öğrendik.
Vallahi sen.
Bir sonraki videomuzda arkadaşlar onu yakalayacağım. Ama sizin de tavsiyelerinizi bekliyorum, tamam mı? Ne yapalım ona, nasıl yakalayalım ona? Yorumlara yazın. Hadi gel.
Of, İnşallah kapıyı kilitlememiştir Yüksel. Burada kalmadık inşallah.
Yok yok.
Bir aç bakayım. Yok yok diyorsun da başımıza her şey geliyor yani. Ay çok şükür açıkmış kapı.
Gel gel gel. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.